Herkese merhabalar, Pınar gibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalanmadan sadece 5 dakikada yapabileceğiniz harika bir poğaça tarifi hazırladım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Poğaçalarımız için öncelikle 1 su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabımızın içerisine alalım. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta var, yalnız bir tanesini üzeri için ayırdık. Yumurtamızı ekleyelim. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimizi hafifçe karıştıralım. Unumuzu ilave etmeye başlayalım. Ve unumuzu ilave ederken ben şimdiye kadar burada 3 su bardağı un kullandım. 4 su bardağı yeterli diye düşünüyorum. Hamur kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket. Karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum toparlanmaya başladı. Bu aşamada 50 gram kadar beyaz peynir ve bir tutam doğranmış dereotumu da aldıktan sonra güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz bu şekilde yumuşacık olacak. Ele yapışmayacak. 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un bana yeterli geldi. Hamurumuzu bekletmemize gerek yok, mayalamadığımız için. Bu şekilde hamurumuzu kenarlarından içe doğru katlayıp elimizle yuvarlamaya başlayalım. Hamurlarımızı yuvarlama işlemini bitirdikten sonra bir bıçak yardımıyla bu şekilde hamurlarımıza artı şeklini verelim. Ve sonrasında kenarına ayırdığımız bir yumurta sarısını fırça yardımıyla hepsini güzelce sürelim. Üzeri için ben çörek otu kullandım. Siz susam da arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Poğaçalarımız kabarmaya başladı. 40 dakika kadar pişmesi sürecektir. Kızarınca poğaçalarımızı alalım. Ve poğaçalarımızı servis tabağına alacağız. Muhteşem görünüyorlar. Kokusu, tadı harika. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.